Muhterem kardeşlerim, bir ayet-i kerime ile bir hadis-i şerif okumak istiyorum. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun buyuruyor. Dikkat edin, Allah'ın dostlarına korku da yoktur, üzüntü de yoktur. Allah'ın dostlarına korku da yoktur, üzüntü de yoktur. Onlar korkmazlar da, üzülmezler de. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar kimlerdir? Onlar iman edip de takva üzere olanlardır. Lehumul büşra fid dünya vel ahire, fil hayatid dünya ve fil ahire. Onlara hem dünya hayatında müjdeler var, hem de ahiret hayatında müjdeler var. Demek muhterem kardeşlerim, Allah'a cellece dost olmak, iman ve takva muhterem kardeşlerim. Hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men adeli veliyen fekad azentuhu biharb. Kim benim bir dostuma düşmanlık yapar ise ben ona savaş ilan ederim buyuruyor. Allah muhafaza buyursun. Allahu Teala hiçbir dostuna karşı, hiçbir kuluna karşı, mümin kuluna karşı kalbimizde buğz ve adavet yerleştirmesin. Onun karşısında durmaktan bizi muhafaza eylesin inşallah. Ve devamında hadis-i kutsi'de tabi Allahu Teala devamında buyuruyor. Kulum bana en çok kendisine farz kılmış olduğum işlerle bana yaklaşır. Demek muhterem kardeşlerim, iman, takva ve furuzat inşallah. Kulum bana en çok kendisine farz kıldığım şeyler ile bana yaklaşır. Ve farzlardan sonra nafile, nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onun gören gözü olurum buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Onun işiten kulağı olurum. Onun uzanan eli olurum. Onun giden ayağı olurum. Yani o benim razı olduğum işlere bakar. Razı olmadığım işlerden kendini uzak tutar. O benim razı olduğum işleri dinler. Razı olduğum şeylerden kendini muhafaza eder. Veyahut da daima o benimle beraberdir muhterem kardeşlerim. Benim razı olduğum şeylere eli uzanır. Razı olmadığım şeylerden eli uzak durur. Onun ayağı benim razı olduğum yerlere gider, razı olmadığım yerlere gitmez.
Eğer o bir şey istese buyuruyor Mevla Celle Celaluhu, o benden bir şey istese ben ona veririm. Eğer bir şeyden de bana sığınırsa ben onu korurum, muhafaza ederim buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Allahu Teala hepimizi kendisine yakın eylesin inşallah. Hepimizi önce salihlerden eylesin inşallah. Salihlerle beraber eylesin inşallah ve salihler zümresiyle beraber haşr eylesin inşallah. Demek muhterem kardeşlerim, bizler her zaman Allah'a Celle Celaluhu yakın olmayı isteyeceğiz. Bunun peşinde olacağız. Eskiden insanların böyle bir hedefi vardı. Böyle bir amacı vardı, gayesi vardı. Salihlerin meclisinde olmak, onların sohbetinde bulunmak, onlardan feyz-i bereket almak, istifade etmek. Maalesef bu istek ve arzu, bu arayış muhterem kardeşlerim, bu ahir zaman ile beraber maalesef azaldı. İnsanlar daha çok maddi şeylerin peşine düşüyorlar. Daha çok dünyevi şeyler peşine düşüyorlar. Makamın, mevkinin, malın, mülkün peşinde düşüyorlar. Ama asıl onlara ihtiyacı olan Allah'a yaklaşmayı, Allah'ın Celle Celaluhu sevdikleriyle beraber olmak muhterem kardeşlerim, maalesef bu istek ve arzu muhterem kardeşlerim kalmamıştır. Allahu Teala inşallah daimul evkat bizi inşallah bu yönde bizi yönlendirsin inşallah.